Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz, keyfiniz yerinde mi, her şey yolunda mı? Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Mücevherle Buster'a bir tane kostüm almayı planlıyorum. Arkasından solo bir şekilde de hesaplaşma haritasında kupa kasacağım. Hatta kupa kasarken de bildiğim bütün taktikleri size vereceğim. Oynayacağımız harita güvenlik merkezi. Oyun gemisini destekleyeceğiniz yer 5000 mücevher karşılığında satın aldığımız kostüm. Neydi? Timsah Dostu Buster. Ormanda kargaşa kahramanları diyor. Hadi bakayım. Bir tane oyuncu simgesi, bir tane de emoji açıldı. Kanka onu bir alalım biz. Evet, emojinin hareketi yok ya. Oha lan. Tamam, emojinin hareketi yokmuş. O yüzden diğerlerinden seçtim. İlk maçımızın startını verdik ve şöyle bir rakiplere bakıyorum. İki tane Rico var. Kedi var, Barley var, Penny var ve Surge gördüm. Evet, Surge altta, Barley sol üstte. Arkadaşlar buradaki yegane taktiklerden bir tanesi ilk önce ortaya almanız lazım. Tank bir karakter olduğunuz için çok fazla ortalıkta gezmemeye çalışın. Şimdi Barley beni gördüğü için bana salça olacaktır. Artı olarak bir de Buster'la yakından vurmaya çalışın. Çünkü yakından daha fazla hasar veriyor. Bir tane daha Buster var. Çeker miyiz o reisi? Birkaç tane mermi çıkartırsa çekerim. Gel bakalım, böyle gelmeyecek gibi gözüküyor da. Şimdi arkadaşlar taktik çok belli. Buster'la birazcık böyle dediğim gibi kuytu köşelerde takılmanız lazım. Çok böyle buram buram ortalarda gezmeyin. Ulan bu çocuk çıktı mı buradan? Eğer sizi uzak menzilli veyahut da orta menzilli bir karakter yakalarsa haşamat edebilir. Yani duvarları çok iyi kullanmanız gerekiyor. Babuş seni çekeceğim. Gel lan böyle. Bayıldın. Hocam limon sıktım ama mevzunuza olsun. Oo Surge tehlikeli, bir dakika. Penny'den yiyebiliriz. Penny çok fazla hasar vermez ama Surge bitirebilir işimizi. Bu ne lan? Kanka git onunla fightlaş. Aynen. Aynen öyle. Ama seni çekeceğim. Bayıldın. Alsın onu kanka. Aynen öyle, gel böyle. <laughs> Bu çocukta bir tuhaflık vardı ya. Anlamadım. Evet, 3 kişi kaldı. Birisi kesinlikle yukarıda. Bak burada çalıda yatacaksınız arkadaşlar. Olayımız bu. Yani bu harita için söyleyeyim daha doğrusu. Gerçi Buster için geçerli bir şey ya bu. Yani biraz dediğim gibi böyle gizli saklı oynamanız lazım. Bir anda pat diye çıkıp C E yapmanız gerekiyor. Tabii ki böyle ortalık yerde de oynayabilirsiniz. Orta menzilden yakın bir karakter orta menzili ama yani uzun menzilli karakterler sizi gördüğü zaman ulti kasabilmek için elinden geldiğince size pushlayacaktır. Hocam ben dayanamıyorum ya. Üst tarafa böyle bir ya da sol tarafa mı oynasam ya? Çık lan buradan. <laughs> Kedi miydi lan o? Miau. Çık lan buradan.
Çık lan buradan. Hocam diğer taraftaki çocuk hiç oynamıyor. İnanılmaz ya. Evet. Grau, grau, grau gittik galiba. Aynen öyle. Birazcık daha sakin oynasaydım birinci olabilirdim bu arada. İkinci maça da bağlandık. Kimler kimler var? Dino var. İki tane Dino gördüm. Poco var lan, ne alaka? Bir de bu arada arkadaşlar şimdi ben bunu alıyorum ama buradaki enerjilere çok fazla şey yapmayın, bakmayın. Direktmen ortaya gitmeye çalışın. Şimdi yol üstünde çok olduğu için bunları alacağım. Çünkü ortada yer edinebilmek enerjiden birazcık daha önemli Buster için. Tabii ki enerjinin de çok büyük önemi var ama çık lan buradan. Yer edinmenin de çok daha büyük önemi var arkadaşlar. Adamsın. Ben bunu bir alayım be. Hocam. Dino geliyor. Dino gel. Bu çok tuhaf. Kanka internetim yok. Ay bayılıyordum lan az kalsın. Oo dur, riskli. Search. Bak mesela benden ulti kasmaya çalışıyor. Anlıyorum onu. Ama ona onun istediğini vermemem lazım işte. Eğer ulti kasarsa beni harcar o. Jirov. Şimdi iki solda, iki yukarıda, bir de ben. Tamam. Sağ taraf boş. Lan Dino. Ya gitti. Evet, sağ tarafa Poco girdi. Problem mi? Değil. Harcar mıyız? Ulan Surge sana var ya inanılmaz uyuz oldum. Onlar orta olmuşlar. Ay gereksiz bir hamle yaptım. Ya Jirov. Üf bayıldın. Gelsene Poco. Sinirlenme. Kızma. O Surge geliyor. Abi 3 seviye olmuş bir de. Beyler orta olmayın. Dino bitir o işi. Dino bayıldın. Evet. Ne oldu? Sattı. Süper. Gerçi onlar orta olmadılar ya. Poco herkese orta oluyordu. Kanka bitti o iş ya. Güm. Vuramadım. Like mı? Zıpla lan hadi. Yiyorsun ha. Kendi kendini öldürdün. Diamond oğlu. Evet, bir sonraki maça da bağlandık. Kimler var? Mortis var. Ciro var. Spike var. İki tane Crow var lan bu arada. 3 vuruşa indirdik. Kanka.
Bull'la istemsizce orta oldum gibi ya sanki. Tamam lan, ortayız. Dokunmayacağım. Normalde ben orta olmuyorum arkadaşlar. Beni bilen bilir zaten. Ama çok yüksek kupam olmadığı için de sıkıntı yapmıyorum. Oyna kanka onu. Adamsın. Pardon müdür. Cirov. Sıkıştırıyorsun kendine Joker. Gel böyle. Aynen öyle. Hocam oynadın oynadın durdun bize ya. Ulan tam da güzel bir karakterdi ha. Biz ulti attığımızda o ateş etseydi var ya, bayıltırdım onu. Sen buradasın, çık buradan. Buradasın. Sabahtan beri zopa atıyorsun, görüyorum seni. Bayıldın. Yani öleceğim zannettim ama onun beni öldürmesi imkansız ya. 6 tanem de var. Abi bununla istemsizce orta olduk ya. İnanılmaz. Benim hiç böyle bir planım yoktu. Dur lan Spike. Cirov. Tamam. Seni yakaladım Cirov. Kaçarın yok buradan. Nereye gideceksin? Yön göster bana. Dis mi? Oy, bayılıyordum az kalsın. Bul adamsın. Öldürmedi. <laughs> Bayıltabilirdi beni bu arada. Tamam, onun başına bir bela gelmiş Spike. Kanka gitme onun üzerine öyle. Oğlum. Bul. Spike. Kanka gidicisin ya. Yapacak bir şey yok. İstemsizce Bull'la orta oldum. Çık lan dışarı. Aslında orta olmak istemiyordum. Ama yine de olduk yani. Bir sonraki maça da bağlandık. Evet, yukarıda iki tane var. Ben bu bir taneyi alıp direktmen ortaya pushlayacağım. Ortada gene kendime bir yer edinmem lazım. Mupak'cığım sen yukarıdaki enerjiyi de alabilirsin. Sonra gel ben seni bayıltayım, sendeki enerjileri de alayım. Nasıl fikir? Bence güzel plan. Tamam. Jordo. Bayılırsın ha. Oğlum git lan buradan. <laughs> Gitti harbiden çocuk. Aa dur bak, bunu ultiyle var ya. Çok iyi iş çıkartabiliriz ya o şeyde, bu PM. Onun mermileri takır takır geri seper. Kanka bak dur, aşağıda da adam var. Rahat dur işte. Şunu da alacağım. Mupak'cığım sen izleye dur kanka. Aynen öyle. Bayıldın mı? Yani. Şöyle yaparsak aynen öyle bayılıyorsun. Sen böyle bir gel bakayım. Ucuz yırttın. Ucuz yırttın ha.
Çocuğa herkes salça oluyor ama yaşıyor ya. Oğlum daha bir sürü oyuncu yaşıyor lan. Bu nasıl iş? Ne haber? Tamam lan sen dur. Sen yaşa. Seni ultiyle bayıltmayı planlıyorum. Sen bir git. Bizi diğer dünyaya götürürsün. Gel. Oğlum. Niye mermiler geri sekmedi? Çünkü içinde kaldı değil mi? Ben yanlış attım ultiyi. Aynen öyle. Dınk dınk. Orta oldu mu kanka? <laughs> Bu orta olmuş hali işte. Orta olmayın diyoruz arkadaşlar, bayılırsınız diye. <laughs> Şimdi diyeceksin ki sen oldun. Ben geçen tur öylesine oldum. <laughs> Yok orti morti bayıl. Ortilik bundan sonra yok. Ulan çocuk hepsini yedirdi bana ya. Kanka bravo. Ama tamam yani şey yapma. Cılkını çıkartma. Aha. Maymun geldi. Kanka be. Uçamadan bayıldın. Çıkartmam seni oradan. Gel böyle. Ya gel gel. Aynen bak ulti de attın şu anda. Evet bir sonraki maça da bağlandık. Bakıyorum Stu var. Hank var. Gray var. Barney var. Hocam direkt ortaya gidiyorum. İyi sen böyle gel bakalım bir. <laughs> Kanka kendi elinde geldi. İnanılmaz ya. Kardeşim niye böyle bir şey yaptın ki? Ben yolumda gidiyordum. Sen bana müdahale oldun. Oo Janet. Janet görmeyeli bayağı oldu lan bu arada. Dur kanki ben şunu alayım ya. Teşekkür ediyorum. Onu da alamadı. O enerjiyi de alamadı. Oo bir dakika Colt. Atsana kanka şey. Bu duvarı kırsana. Duvarı kır, duvarı kır. Direkt çekerim onu arkadaşlar. Bekliyorum duvarı kırması için. Kırmadı. Tamam. Tamam ulti de aldık. Süper. Şimdi şu Colt'la Colt milleti bayıltıyor lan bu arada. Ateş etsene. Oğlum ateş etsene lan. Etmesi tuttu çocuğun ya, inanılmaz. Kanka sen bir bayıl ya. Tamam Hank geliyor. O enerjiyi ona bırakacağım. Beni mi kovalayacaksın? Aynen beni kovalıyor. Aşağıda bir adam var lan. O neydi orada renkli? Gaz. Colt milleti var ya. Paramparçık etti ha. Çık lan buradan. Aa orada değil. Oğlum içeride değil misin lan? Gittin mi o? Aha yukarıda. Mevzu yukarıdaymış. Bum. Bum. Ya time. Üf ne diyorsun ya? Kötü zamanlamada geri döndüm ya. Evet bir sonraki maça da bağlandık. Kedileri görüyorum. Shelly var. Mortis var. Colette var. Dynamike var. Evet bu lobi birazcık benim için sıkıntılı ya. Ben yine direkt ortaya gideceğim. Ortada hemen kendime bir yer edinmem lazım. Yoksa yatırırlar.
Alır mıyız bunları? Dynamike bayıldı. Kedi onu bayılttı. Şöyle ikisini birden vuracağım. Daryl görmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki. Sana birkaç tane vurur muyuz kanka? Zıplayacak mısın? Zıplamayacak. Tamam. Adı da Tomar 753, inanılmaz. Şimdi yer edindik. Bir tane kedi hala yaşıyor ve milleti dağıtıyor şu anda. Cini de görmeyeli çok uzun. Yani evet, bu lobi görmediğim karakterlerle dolu şu anda. Dolu derken iki tane var zaten lan. Bak kediye bak. Çok hareketli. Gel gel kedi. Oo, gizlendin ha. Oğlum ne ara geldin lan buraya? Aa, bu o değilmiş lan. Miyav çık. Ben bunu alır mıyım lan bu arada, bilmiyorum ki. Yiyor ama benden. Dayı <laughs> bayıldın. Bak biz öldürüyoruz, o alıyor. Evet, Daryl da geldi aşağıda. O ne lan Daryl? Tamam. Hocam ilk baş Daryl'ı almam lazım. Cini basit. Cini beni öldürmesi çok zor. 10.000 canım var. 12.000 canım var hatta. El Primo'yu çekebilirler bu arada bu. Bir taktiksel bir şey yapabilirim. Dur ya bir dakika, gel gel. Tamam sen bir ulti al. Şu El Primo'yu bir çek. Oğlum vursana lan. Lan Cini vursana. Vur vur. Abi taktiğin içine ettin ki. El Primo ulti aldı. Ah geliyor. Dur lan Cini'yi kurtaracağım. <laughs> Mantıklı. Ateş et. Arkadaşlar bu orta olmak değildi bu arada. Tamamen taktiksel oynadım. İyiydi. Evet, bir sonraki maça da bağlandık. Kimler kimler var? İki tane Bibi gördüm. Göktuna. Türk bir kardeşimiz. İzliyorsan selam olsun. Başka kimseye bakamadım lan. Enerjileri bırakıyorum. Göktuna mı bu? Bibi'ydi. Yo değil. E kanka. Gittim Bibi. Antonio. Tamam. Edgar'lar tehlikeli arkadaşlar ya. Beni indirebilir yani Edgar. Ben şöyle onun dikkatini çekmemem lazım. Yoksa bayıltır. Ele ultide. İşte şu an bana denk gelmiş olsaydı işi bitirmişti ve bu arada Colette de beni bitirebilir. Edgar bayıldın.
Pro Gamer var. <laughs> Bayıldı. Mortis'e bak. Ben Mortis'i her türlü indiririm. Dibe girdiği zaman iş bitiyor. Çık da buradan. Ya gittim Mortis'e vurdum yanlışlıkla ya. Morty. Bir dakika hocam. Bas ultiyi. Adam gibi adam. Bayıldın. Güzeldi. Kim kaldı? Göktuğ mu kaldı? Göktuğ'a ha. Göktuğ'a. Yatarak ikincilik. Güzel. Sayonara. Evet. Sonraki maça da bağlandık. Leon var, Crow var, Colt var. Var da var yani. Hemen bunu hızlı bir şekilde alacağım. Direkt ben ortaya gideceğim. Leon bana müsaade eder mi? Etti. Dokunmadı bana. Şimdi bu aşağıya alırsak burada sorun yaşarız ama ya. Leon çünkü sürekli olarak aşağıdan darlar. O Colt da var. Aynen. Vur ona kanka. Vur ona. Vur ona. Maga be. Tamam. Şimdi bana mı geliyor? Aynen bana geliyor. Yo gitti. O şöyle bayıldı. Şunu çekebiliriz ya. Bu kötü oldu. Bayıldım galiba. Ay inanılmaz. Lan nasıl yaşadım lan oradan? Ulti bana nasıl gelmedi? Cirov rahat dur Cirov. Hocam. Bu Shelly'e niye kimse dokunmuyor? Altta iki tane adam var. Oynasanız oğlum. Abi Shelly'e kimse dokunmuyor. İnanılmaz. Ciddi mi lan bu olay? Lan vursanıza lan şuna. Yukarıda da mevzu var. Abi Colt bayılttı onu. Süper. Bum. Bas. Gönder gelsin. <laughs> Aga be. Abi Shelly tehlike ya. İnanılmaz tehlike hem de. Ultisi de var. Ben de ultiyi harcadım. Artistik yapacağım diye. Kimse de Shelly'e dokunmuyor. Lan şurada vurun lan şuna. Bu ne lan? <laughs> Canım. Bak görüyor musun? Geldi bana patladı. Aynen. Aynen. Keko'ya gitti enerji. Beni niye saldın sen? Şimdi gittin sen. Oğlum adam bir tane vursa beni öldürecekti. Gitti enerji almaya. İnanılmaz ya. Buna enerji aşkıdır birader böyle. Gel böyle sen. Sen bayılmayı hak ettin.
Bir sonraki maça da bağlandık. Daryl Bull. Oo. Gırla tank var. Gırla dedim, 2 tane tank var. Bir de ben 3. Edgar'ı da tanktan sayarsak 4. Tamam, yol üzerindeki enerjileri alacağım ya. Almayayım diyordum ama. Gayet güzel enerji verdi. Bunları da kaçırmak istemiyorum. Oo. Sen böyle gelsene bir. Aynen öyle. Charlie. Bayıldın. Yedin. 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 Lan bayıldın lan o Daryl'ı. Yedin. Şunu alacağım. Ortalığı karıştırıyor. Bak dayı bayıltırım, çekerim. Edgar zıpladı. Edgar gittin kanka. Kendi kendini bitirdin. Bak ismini Dilo. Rahat dur bak. İsmini de sonradan hatırladım zaten. Şanslı çocuksun. Şanslı çocuksun. Yapacak bir şey yok. Aha. O otobüsü kullandı. Ben giderim ki bunun yanına. Selamünaleyküm. Ay inanılmaz. Abi kablo çıktı. Ya hayır ya. Evet, videonun sonuna geldik. Ben oraları kestim arkadaşlar. Hem şarj bitti uyarısı geldi hem de kablo çıktı. Mecburen kesmek zorunda kaldım. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.